Merhaba arkadaşlar, paralelkenar iki ile beraberiz. Hemen başlıyoruz sorumuzla, test okulu yayınımızdan sorumuzla. Şekil birdeki A B C D paralel kenarı biçimli tahtada A B on altı birim, yani büyük paralel kenarın bir kenarı on altı birim olarak verilmiş. Bu tahta B C kenarına paralel olan noktalı çizgiler boyunca kesildiğinde hem birbirine eş hem de A B C D paralel kenarına benzer dört parça oluşuyor. Dikkat edin. Paralel kenarda benzerlik ne demek? Bakınız lütfen. Paralel kenarda benzerlik ne demektir görelim. Şudur. Kısa kenar bölü uzun kenar oranları eşit olmak zorunda. Oranları eşittir. E bakalım. Bunun kısa kenarına x diyelim. Bakın büyük paralel kenarın kısa kenarı x, uzun kenarı on altı. Şimdi gelelim bu paralel kenarlarımıza. E tamamı on altı idi. E dörde bölmüşüm. E o zaman burası dört. A bakın şurada oluşan paralel kenarı görüyor musunuz? Koyulaştırdığım paralel kenarı. Bunun da kısa kenarının uzun kenarına oranı birbirine eşittir. Çünkü bunların benzer olduğunu soru bize ifade ediyor. X kare eşittir altmış dört ise x buradan kaç çıkacakmış? sekiz. Buraya kadar problem yoktur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, diyorum ki şimdi ben e, buranın sekiz olduğunu ve bunların her birinin de dörder birim olduğunu biliyorum artık. Şimdi diyor ki bize buna göre elde edilen son şeklin çevresi. A, bu uzunluklarda bize iki birim olarak verilmiş zaten. Yani ve hatta şuralarda ikişer birim olacağını biliyorum. Şimdi bakınız. Şurası yeşille çizdiğim dört. Artı iki altı. dört daha on. iki daha on iki. dört daha on altı. iki daha on sekiz. dört daha yirmi iki. E aynısından bir de burada var. E burası da yirmi iki mi olmak zorunda o zaman? Cepte kırk dört var. Artı sekiz burası, sekiz burası. E on altı da buradan var. Ne çıktı cevabımız? altmış çıktı diyoruz arkadaşlar. Problem olduğunu düşünmüyorum. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet. Bir sonraki sorumuz da Supara'dan. Hemen görelim. Diyor ki A B C D paralel kenarında A ve B köşelerinden çizilen iç açıortayların kesişim noktası. Arkadaşlar bir çizdirme sorusu görelim. Beraberce çizmeye çalışalım bunu. Bir paralelkenar çizeceğim. Şöyle ki. Evet. Buraya A diyelim, B diyelim, C diyelim ve D diyelim. Demiş ki A ve B köşelerinden çizilen iç açıortayların kesişim noktasına E diyelim. Ve içeride olacakmış. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Literatürde şöyle yapılır arkadaşlar. Şunu bilin bence. Ben isimlendirmeye başlayınca sol alttan başlıyorum. Soldan sağa doğru gidiyorum. Tabii ki bu sizin tercihinizdir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama sırayla gidiniz lütfen. A, B, C, D diye. Yani örneğin A'yı buraya koyup da B'yi buraya koyayım, C'yi buraya koyayım. Yok. Kafamıza göre yapamayız. Çizdirme sorusunda böyle yanlış yaparsak eğer soruyu çözemeyiz. Devam ediyorum. Soru ne söylemişti? A ve B köşelerinden çizilen açıortaylar. Hoppa. Bir tanesi şu, bir tanesi de şu. Şöyle geldi. Nerede kesişiyorlarmış? E noktasında. Ufacık bir E yazdım. Buranın açıortay olduğunu biliyorum. Ve işte şuranın da açıortay olduğunu biliyorum. E buraların açıortay olduğunu biliyorsak alfa alfa beta beta. E paralel doğrular arasında kalan açıların toplamı yüz seksen değil miydi? Yani şu açıyla şu açının toplamı yüz seksen derece. Burada da iki alfa artı iki beta yüz seksen ise alfa artı beta doksan derecedir diyoruz. Belki biraz sonra ihtiyacımız olacaktır diye göstermek istedim. Devam ediyorum. E noktasından D C kenarına inilen dikmenin ayağı F. Bakınız E noktasından şuraya bir tane dikme çizdim. Bunun ayağına F dememizi istemiş. Hemen verdim F'yi. Ve E F uzunluğu kök beş. Şurası kök beş birim. Tamamdır. F noktasının C ve D köşelerinden kendisine yakın olan uzaklığına beş. Yani atıyorum burası daha yakın gözüküyor. beş dedim. E buraya da dokuz dedim. Ee, uzun olanı da dokuz santimmiş. Harika. Buna göre A B C D paralel kenarının çevresi ne kadardır diye soruyor. Arkadaşlar diyorum ki bu tip sorularda şunu yapacağım. Önemli bir durumdur. Hatta kırmızıyla da üstünden geçelim arkadaşlar bunun. İşte şu çizgiyi çizeceğiz.
Amacımız şu. Yan kollara paralel çizdim. Şu kollara paralel çizdim. E bu paraleli çizince e biz buranın on dört olduğunu biliyoruz. E burası on dört ise yedisi burada, yedisi burada. Dikten kenar ortay çizilmiş. Burada muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü. Ne zaman geçerliydi? Dikten kenar ortayı göstermek istiyorum buraya. Şurası doksan derece ise ve şuradan kenar ortay çizilmişse işte bu üçüncüsü de eşittir diyorum. Yani oldu mu bize şurası da siyah alalım. yedi birim. Evet, harika. Dikkat ediniz lütfen. Şurada da paralel çizdiğim için burası yedi birim, burası yedi birim. O zaman buraya kaldı iki birim. Şu üçgende Pisagor yapıyorum. ikinin karesi dört artı kök beşin karesi beş. dört, beş daha dokuz yapar. O zaman burası üç mü oldu? Dikkat ediniz lütfen. İşte buranın uzunluğunu on buldum. E zaten burası paralel kenarın e, bir kısa kenarının uzunluğu. E burası on, burası on dört. Topladık yirmi dört. E yirmi dört de diğer taraftan var. kırk sekiz oldu diyoruz arkadaşlar. Umuyorum sıkıntı yoktur. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzda. Evet, bir sonraki sorumuz karekökten. A B C D paralel kenarı biçimindeki bir kağıt parçası A köşesinden geçen D doğrusu boyunca katlanıyor. Katlama işlemi sırasında D noktasının görüntüsü D üssü noktası B C kenarının üzerinde oluyor. D K üç K C bir olduğuna göre C D üssü bölü B D üssü oranı kaçtır? Arkadaşlar yapmamız gereken şeyi hemen görelim. Ne yapıyoruz katlama sorularında? Şekli eski haline dönüştür ve açıortay gör. Hoppa, çizgi çizgi yapalım. Şurası da nokta nokta olsun. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi şunu bir hatırlatalım. Not. Açıortay ve paralellik varsa ikiz kenar üçgen gör. İkiz kenar üçgen gör. Son derece önemli bir bilgi. Bakınız alfa alfa dersem buradaki Z harfinden şurası da alfa mıdır? Harika. Şimdi bakın bakın burada şunu yapacağım. Bu üçgeni bunu üçgene tamamlayacağım. Şöyle. Evet, biraz akla gelmesi zor bir durumudur. Birazcık zor bir durum açıkçası. Ama neden yaptığımı şimdi söyleyeceğim size. Bakın burası alfa, şurası alfa, burası alfa. O zaman şu kenarla Şu kenar eşit oldu. Yani burada bir ikiz kenar üçgen çıktı diyorum arkadaşlar. Bakıyorum şimdi verilenleri bir yazalım. Burası üç, burası bir. E burası katlanınca burası da üç oldu. Sıkıntı yoktur umuyorum. Sonra bu kenar dört ise bu kenar da dört oldu. Ben şu uzunluğa x dersem dikkat ediniz lütfen. Şu noktayı koyduğum iki çizgi üç artı x ise burası da üç artı x kadar olmak zorunda. O zaman burası da x eksi bir kadar mı oldu? Harika. Şimdi soft bir renk seçelim ve şu üçgeni tarayalım. Şu üçgen. Evet. Herkes gördü mü bu üçgeni? Evet. Herkes gördü bence. Benzerlik kelebek yapıyorum. birin x eksi bire oranı, birin x eksi bire oranı eşittir üçün x'e oranı. üçün x'e oranı. X eşittir üç x eksi üç, iki x eşittir üç, x eşittir üç bölü iki oldu. Arkadaşlar bakalım, farklı bir renk alacağım yine. Şurası oldu bize üç bölü iki. E burası da üçtü. Bakınız kelebekten yine. C D'nin D üssü B'ye oranı. Yani C D üssünün B, B D üssünün oranı. Diyorum ki üçün üç bölü iki oranı. üçün üç bölü iki oranı. Ki buradan cevap ne çıktı? iki çıktı diyoruz arkadaşlar. Evet, biraz uğraştırıcı bir soruydu açıkçası. Ama e, önemli şeyler hatırlattığını düşünüyorum. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzda arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda orijinal yayınlarından hemen geliyor. Beren paralelkenar şeklindeki A B C D kartonunu A E boyunca keserek A D E üçgenini şekil ikide gibi A D ve B C kenarları çakışacak şekilde düzlemsel yapıyor. Yani gelmiş bunu hop buraya gömmüş. Bak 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 bak. Yani bu A D kenarı C B kenarına tekabül ediyormuş. Harika. Yani burası çift çizgi ise burası da çift çizgi. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Bir notumuz vardı bizim. Not. Eşitlik veya oran verilmiş ise o noktadan tabana paralel çiz. O noktadan tabana paralel çiz. What I mean? Bakın lütfen, bakın bakın bakın. Bak, burada eşit olan nokta var. Yani C F ile F B eşit. Tam şu noktadan tabana şöyle bir paralel çizdim.
Şimdi diyorum ki e bununla bu eşit. Yani şuraya A dersem bakınız lütfen sileceğim bunu. Bir katta A görüyorsa iki katta iki A görecek. Doğru mu? Yani orta taban kuralından dolayı şurası iki A kadar. Evet, bugün bir iğrenç yazıyorum. Şurası iki A kadar. E bununla bu eşit olduğuna göre burası da iki A kadar olmalı değil mi? Harika. O zaman burası dört A ise tabanı da dört A. Şu üçgeni görelim şimdi. Temel benzerlik oranı. X'in X artı on iki oranı. X'in X artı on iki oranı eşittir A'nın dört A'ya oranı. A'nın dört A'ya oranı. A'lar gitti. dört x eşittir X artı on iki. üç x eşittir on iki. X eşittir dört çıktı. Bize zaten F K'yı soruyordu. Yani dördü soruyormuş. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Evet. Paralel kenarın ikinci kısmında bitirdik. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın veya esen kalın.